Panax'ın sunduğu Çukurova'nın Gülleri başlıyor.
Çok teşekkür ederim efendim. Sonsuz saygılar, sevgiler. Koza T V ekranlarının başına geçip Çukurova'nın Gülleri programını dört gözle bekleyen çok değerli, güzel insanlar. Buradan Adana'dan kucak dolusu sizlere selam ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Allah her zaman diyorum, bunu artık geleneksel hale getirdim. Gül Ahmet'in duası kabul edin. Alkış çalan elleriniz cehennem ateşinde yanmaz inşallah diyorum. Allah sizlerden razı olsun.
Teşekkür ediyorum üstadım. Hoş bulduk.
Saygılar sunuyorum. Şimdi sen kimsin, necisin diye sorsam bana nasıl cevap verin?
Evet. İzniniz olursa sazımla, sözümle bir cevap vermek isterim. Müsaade olursa.
Yani hem dilinen hem telinen mi?
Evet.
Buyurun bir alkışlayalım, dinleyelim. Tanıyalım bakalım Ozan Gülbey'ini kimmiş?
Aşiretin töresine çelik gibi bağlıyım ben. Öz avşarımda dal gibi yüreği dalıyım ben. Öz avşarımda dal gibi yüreği dalıyım ben.
Avşar Bey'i gelmez dize, gerçekleri söyler yüze. Kerimoğlu derler bize, gerçek yavur dağlıyım ben.
Allah Allah.
Kerimoğlu derler bize, gerçek yavur dağlıyım ben. Canım veririm vatana, kurbanım şehit yatana. Gül Bey diyorlar bana, Gül Ahmet'in oğluyum ben. Gül Bey diyorlar bana, Gül Bey diyorlar bana, Gül Ahmet'in oğluyum ben.
Allah Allah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. Gülbey'in kim olduğunu hem ekranları başındakiler hem de değerli izleyenlerim tanımış oldu. Ellerinizden öper. Ee, dedi ya, vallahi çok duygulandım. Birazcık sen konuş.
Tamam. <laughs> Ben de duygulandım.
Ya.
Bu benim ilk canlı yayınım.
Evet.
Üstadım benim, hocam, babam, her şeyim.
Duygulanıyoruz ya işte, Allah razı olsun. Tamam, geçti biraz.
Tamam.
Ellerinizden öper bir çetilim Gül Ahmet'in vekili olacak inşallah. Beğendiniz, sağ olun.
Adana'ya vardım da var kuzumun koğuşları. Acep bana gösterir mi başındaki çavuşları? Acep bana gösterir mi başındaki çavuşları? Adana'ya vardım duy, trompetler tatlın öter. Küçücükten asker ettim, yavrum koğuşunda yatar. Küçücükten uyu asker ettim, yavrum koğuşunda yatar. Tarlalarda ot yolarım, ayak yalın, başım kabak. Allah bana sabır versin, uzun gece olmaz sabah. Allah bana sabır versin, uzun gece olmaz sabah.
Gel hele hacı dayısı, biz olduk başı kaygısı. Kızlarıma uyu kıran girsin, yavrum içinin iyisi. Kızlarıma kardeş kıran girsin, oğlum hepsinin iyisi. Efendim çok teşekkür ediyorum. Allah kimsenin evladına böyle acı ağıtlar yazdırmasın ya Rabbim diyorum. He?
Neyse boş ver onu.
Hangisini dedi?
Gülbey'in hikayesini.
Lan bravo sana. Bak unutu, unutuyordum ama türküyü söyle ondan sonra anlatayım.
Peki.
E, bu türkü Sayın Gül e, Bey'in babasına ait, Gül Ahmet'e. Vicdansız olmaz diyor. Hadi baba kurban olurum. Hadi canım.
Bir zamanlar sendin damarda kanım. İnsan bu kadar da vefasız olmaz. Sen bana ben sana diyordum canım. Canım diyen insan insafsız olmaz. Sen bana ben sana diyordum canım. Canım diyen insan insafsız olmaz.
Dünyalara bedel senin de yerin, açtın bu yara derin mi derin? Senin ya kalbin yok ya da ciğerin. Kalp taşıyan insan vicdansız olmaz. Senin ya kalbin yok ya da ciğerin. Kalp taşıyan insan vicdansız olmaz. Seni düşündükçe akmıyor kanım. Söyle yalan mıyım şahım sultanım? Gül Ahmet'i bir sor ne halde canım? İnsan bu kadar da hayırsız olmaz. Gül Ahmet'i bir sor ne halde canım? İnsan bu kadar da hayırsız olmaz. Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi lan kurbanım, seni doğuran anaya kurbanım diyeceğim de anan da buradaymış. Neyse olsun canım oğlum, sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Efendim çok güzel, Allah razı olsun oğlum, dillerine sağlık. Anam deyince benim de anam aklıma geldi ya. Evet, sizlere bunu kasetlerimde okudum, anam şiiri. Ölmüşlerine, bütün ekranları başındaki bütün izleyicilerimizin ölmüşlerine ve stüdyodaki değerli kardeşlerimin de bütün geçmişlerine Allah gani gani rahmet etsin. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Anam rahmatlık sağdı bu şiiri yazdığımda.
İnsan duygulanıyor be. Çocukluk yıllarım. Fevzi Paşa. Yani İslahiye Nurdağ arasında Gavurdağ'ın göbeği Fevzi Paşalıyım ben. Çocukluk gülle oynardık. Biz düzlen derik, düzlen. Binmeçli kale, lödelöttük. Baba neler oynardık. Kıç kıç kondurabiç bilmem ne. He. Çocukluk, çellik, müllük. Ya hakikaten hepiniz şimdi çocukluğunuzu hatırlıyorsunuz. Kurban olurum sizlere. Rahmetli oldu hepsi. Allah kanı kanı rahmet etsin. Analarımız çağırır. Çocuklar oynuyor ya. Kartallı Ömer emmim vardı. Onun hanımı. Allah rahmet etsin. Yiğit lakabıyla anılır ya. Zopelif bibim. Oğlu vardı Cuma, ona bağırır. Cuma, Cuma diye bağırır. Allah Allah. Çökelik Ahmet dayım var. Oğlu Asubay başçavuş emekli oldu. Ali de biz Kamulo derdik. Kamulo, Kamulo diye bağırır. Bugün bugün formum yerimde. Çünkü oğlum var diye kurban olurum, bana kuvvet verdin. Allah razı olsun İrkem. İşte herkes e, Apo Yusuf emminin saray dezzemi ölmüş, Allah rahmet etsin. Onun da Musa da biz Muşalak derik. Muşalak, Muşalak. İçi naneli katıklı çorba pişirdim. Gel de karnını doyur kurbanım diye bağırır. En sonunda anacığızım rahmetlik, vay be. Ben çocukken çok burnum akardı, özür dilerim. Şöyle buraya sile sile kasnak gibi olurdu. Veya küçükken Keşli derlerdi. Lakabım Keşli Ahmet. yüz bir katilli, yüz bir katilli bir işkiye varmış Keşli Ahmet. Hem onun adı hem de ondan dolayı iki yönlü derlerdi Keşli diye. Anam bağırır, duymamazlığa gelirim. Ahmet, Ahmet diye. Yok, bekliyorum ki. Keşli, Keşli deyince bilirdim. Hemen yürürdüm. Vay ya, analar derim ya, analara kurban olurum ya. Size bir şey diyeyim mi? Ancak ölünce ananın babanın yeri belli oluyor. Ulan arkadaş, sağkan bilmezmişiz be. Evet. Bütün annelere de armağanım olsun ya. Anam, anam kurban olam selvi boyuna. Bazlama yutmayı özledim ana, ana. Yeğenim az bir alt müzik ver be. Dövmeyi pişirip verirdin bana, yoğurda katmayı özledim ana, ana.
Ekini biçtirip harman yapardık. Leçenin yoluna her gün sapardık. Bağı budar, çıbığını atardık. Kan tere batmayı özledim ana, ana. Bulambaç yapardın bir kulplu tava. Ben onu yemeden gitmezdim ava. Gıcılı, boranlı olsa da hava, davara gitmeyi özledim ana, ana. Kırk yükten aşağı çekmezdik saman, kurbandan kurbana bol yerdik çaman. Gülle oynar, dövüşürdük her zaman. Ben çalım satmayı özledim ana, ana. Burnum aksa kollarıma sürerdim. Ateşe, locoya ekmek dürerdim. Şimdi ateşle loco, çok affedersin edersiniz. Bizim itlerin adıydı. Şöyle karabaş gibi. Birinin adı Ateş, birinin adı Loco'ydu. Onu diyorum bak. Burnum aksa kollarıma sürerdim. Ateşe, locoya ekmek dürerdim. Horuz kayasında oğlak güderdim. Çobanlık etmeyin özledim ana, ana. Beygirin sırtına odun yüklerdik. Kendir yoksa kıl örmeyi eklerdik. Yolmasınlar diye karpuz beklerdik. Yazıda yatmayın özledim ana, ana. Etli kömbe varsa biz de var idik. Bekmez doğrambacı omaç yeridik. Sabah çorbasına lepe deridik. Çom çayı tutmayın özledim ana, ana. Biz Çukurova'da ırgattık tama. Şalvara, gömleğe yapardın yama. Çok şükür, çok şükür bakmadık bir gün harama. Ben sümbül satmayı özledim ana, ana.
Eski günler geçsin, geri gelmesin. Gül Ahmet'in çok yaşasın, ölmesin. Allah seni başımızdan almasın. Dizine yatmayı özledim ana, ana. Ah anam ah ah ah. Ama işte vadesi yeten, vadesi yeten gidiyor. Bundan üç dört saat evvel Burdur Beyköy'den İsmail Aşçı diye eski belediye başkanı dedi ki kardeş, bugün programın izleyicim, pro, programında kim var dedi. Dedim elini öper benim doktorum dedim. Ha, ayrıca doktor kendisi Gülbey'imiz, kurbanım onun akademik ünvanı da, ünvanı da var. Dedim doktorla beraber çıkacağım e, Bahadır'ımla Ozan Gülbey'i. Cuma namazında çıktıktan sonra aklıma geldiydin dedi. O zaman deyim ki dedi, Ya Rabbi ne olur akşam on saat ondan program bitene kadar Ezrail gelirse dedi, Ya Rabbi Gül Ahmet'in Çukurova'nın Gülleri ve doktorumun programını izleyeyim. Ne olursun benim canım onda son al demiş. Ya kurbanım bu kadar dilek. Canım İsmail Bey, saygılar sunuyorum sana ya. Oğlum sana da çok selam var İsmail amcayın.
Aleykümselam İsmail amca, buradan saygılar, sevgiler Burdur'a.
Sağ ol. Evet, e, Gülbey'i, Gülbey'i ismini inanın daha evvel kendisine Aşık Ozan Cerrahi diyecektim. E, mesleğinden dolayı ama ben kolay kolay böyle bade içme, pir gördüm, nur gördüm, ben inanmam pek. Ha, itikadım sonsuz, imanım elhamdülillah. on gün evvel bir rüya gördüm. İnanın bana, bütün samimiyetimle söylüyorum. Programa çıkartacağım ya e, oğlumu. Bir böyle sakallı bir adam, beyaz, nur gibi bir adam. Dedi ki Gül Ahmet, senin ismin Gül Ahmet. Gel o yavrumuza ben bir isim vereceğim. İsmi Gül Bey olsun dedi. O gün sana telefon etmiştim ya. Bir daha da bunu bir yerde anlatma ama dedi. Ama bir son ilk defa anlatıyorum. Onun ismi sana hayırlı olsun oğlum. Gül Bey ismini Allah'ım ömür boyu yaşatsın diyorum.
Amin, amin, amin.
Panax'ın sunduğu Çukurova'nın Gülleri kısa bir aradan sonra devam edecek.